Endişe ve korkularımız oluyor bazen, değil mi? Bazı kişiler ise sürekli bir endişe ve korku fırtınası içindeler. İşte insandan insana değişiyor ama endişesi ve korkusu olmayan insan yoktur sanırım. Aslında korku bir çeşit korunma mekanizmasıdır. Bize zarar verebilecek bir şeyi fark edersek hemen korku duygusu devreye girer ve bizi tehdit eden neyse ondan korunmak için bir şey yapmamızı ister. Tepki olarak bazen harekete geçeriz, bazen de donup kalırız. Ya şimdi endişelerimize gelince buna ne diyeceğiz? Bunun da nedenleri olabilir tabii. Ama çok kez hissettiklerimiz kuruntudan ileriye gitmiyor. Evet, endişelerimiz ve korkularımız her ne kadar psikolojik bir boyuta sahip olsa dahi bazı fiziksel etkiler yaratıyor bedenimizde. Bunu biliyoruz. Örneğin bazen diyoruz, midemde bir yumruk var, nefes alamıyorum. Tabii ki korkularımızdan dolayı midemizde bir insan yumruğu oluşamaz. Ama bu yumruğu sanki fizikselmiş gibi hissedebiliriz. Bir de batıyormuşuz gibi bir his olur içimizde. Batmak, su altında boğulmak aslında benim en büyük korkularımdan biridir. Aslında bir korkum daha var. Boğulmak korkusu kadar olmasa bile karabasanlara yol açan bir korkudan söz ediyorum şimdi kardeşim. Evet, kendimi yüksek ve korkulu olmayan bir yerde bulmak. Hatta öyle yüksek bir yerde sarp kayaların kenarında yavaş yavaş ilerleyen dağcıları görmek bile yeter benim için. İçimde yine midemin tam ortasında anlatılamaz duyguları yaşarım o zaman. Evet, başta dediğim gibi korku bir çeşit korunma mekanizmasıdır ama yersiz korku ve endişeleri ne yapacağız biz? Bunlardan nasıl kurtulacağız? Soruyorum şimdi. Azıcık araştırdım ve bulduklarım sizi şaşırtacak. İsim vermeyeceğim şimdi ama bir doktor dedi ki, endişe savar hormonumuz olan serotinin dedikleri mutluluk hormonunu artırmalıymışız. Ve bunu nasıl yapacakmışız? Bir avuç kabak çekirdeği yemek yetermiş diyor bize.
Sonra başka bir öneri de verdi bize. Bu doktorun önerisi gevşemeyi öğrenmek diyor bize. Hipnomeditasyon yapmak, yoga ve nefes teknikleri kullanarak gevşememizi geliştirmek diyor. Ayrıca hipnoterapi, psikoterapi daha da var yöntemleri diye sahip duruyor doktor arkadaşımız. Bu yöntemler sayesinde endişelerimizin gerçek nedenlerini bulup evet bunları çözebilirmişiz. Bilmiyorum. Bence endişelerimizin kökünde yatan başka bir şey var. Ortaya atmamız gereken bir soru var şu an aslında. İnsan ilk defa ne zaman korktu, ne zaman endişelendi? Bunu öğrenebilmemiz için insanlık tarihinin kayıtlarına bakmak yetmiyor. Çok daha gerilere gidip ilk insanın yapısına bakmalıyız. Ancak bu noktada yol çatallaşıyor kardeşim. İnsanın üstün bir kişi tarafından yaratılmadığına inananlar var. Şimdi bunların anlayışında insan bir rastlantı sonucu ortaya çıkmış. Şimdi bu yolu tutarsak bir çıkmaza gireceğiz kesinlikle. Ben şahsen insanın bir yaratıcı tarafından yaratıldığına inanıyorum. Ancak ve ancak buna inandığımız zaman insanın ilk korkularını öğrenebiliriz. Bunu nereden öğreneceğiz? Tabii ki Tanrı'nın sözü olan kutsal kitaptan. Evet, okumalısınız. Orada okuyabiliriz. Tanrı ilk insanı yani Adem ile Havva'yı yarattığında onlar çok mutluydular. Bünyelerinde korku ve endişe diye bir şey yoktu. Sonra şeytan gelip onları aldattı ve günah işlediler. Günah işleyince hemen çıplak olduklarını anladılar. Bu yüzden incir yaprakları dikip kendilerine önlük yaptılar. Ama incir yaprağı işledikleri günahı örtemezdi ki. Tabii ki örtemezdi. Sonra günün serinliğinde bahçede yürüyen Rab Tanrı'nın sesini duydular. Ondan kaçıp ne yaptılar? Ağaçların arasına gizlendiler. İşte kardeşim, onların bu hareketi insanın ilk korkusunu, endişesini önümüze serer. Neden Tanrı'dan kaçıp gizlenmişlerdi? Yani sanki Tanrı onların nerede olduklarını göremez miydi? Tabii ki görebiliyordu. Tanrı gizlide olan her şeyi görür. Ama neden gizlenmişlerdi? Çünkü Tanrı'dan korkmuşlardı. Günah işlemeden önce böyle bir korkuları yoktu. İşte kardeşim, tüm korkularımızın gerisinde yatan şey günah ve günahın yarattığı etkilerdir. Birisi beni öldürecek diye neden korkuyorum?
Korkuyorum çünkü beni öldürmek isteyen kişiyi harekete geçiren günahtır. Evet, günah. Bunu hiç düşündünüz mü? Herkes günah işledi ve Tanrı'nın bizler için amaçladığı yaşam düzeyine erişemiyoruz. Evimize hırsız girecek diye bu korkuyla kilit üstüne kilit vuruyoruz, değil mi? Neden? Soruyorum şimdi, neden? Çünkü hırsızı harekete geçiren onun içinde sürekli faaliyet gösteren günahtır. Hırsızın ne zaman geleceğini bilemeyiz. Bu durum da ne yapıyor? Bizde endişe yaratıyor. Kardeşim, her durumda tam %100 güvenebileceğimiz bir kişi her zaman diyelim ki yanımızda o dursa ve korkma, ben seninleyim, seni koruyacağım, sana bakacağım dese, o zaman endişelerimiz, korkularımız kalır mı? Bence kalmaz. Tanrı bizi insanın o eski durumuna, ilk günahtan önceki durumuna getirmek amacındadır. Kutsal kitapta bir olay kaydedildi. Yahudilerin bir havra yöneticisi vardı. Bu adamın kızı ölmek üzereydi. Perişan baba İsa Mesih'e gelip bir şeyler yapması için yalvardı. Şimdi eminim bu adamın içi alt üst olmuş. Bir baba olarak bunu söyleyebilirim. Öyle bir durumdaydı. İsa'nın hemen evine gelip kızını ölümden kurtarması için can atıyordu. Kızının ölmesini istemiyordu. Ancak bazı ertelemeler oldu ve İsa başka birisiyle konuşurken havra yöneticisinin evinden biri geldi. Yöneticiye kızın öldü dedi. Artık öğretmeni rahatsız etme. İsa bunu duyunca havra yöneticisine korkma, yalnız iman et, kızın kurtulacak dedi. Ve daha sonra İsa kızcağızı ölümden diriltip geri babasına verdi. Evet, insanın en büyük korkusu ölüm korkusudur. Ya sevdiklerimizin, yakınlarımızın ya da şahsen kendimizin öleceğinden korkarız. İsa Mesih bu korkularımızın içinde tam havra yöneticisine söylediği gibi bize de söyler. Korkma, yalnız iman et der. Evet kardeşim, korkularımızı, endişelerimizi yenmek istersek İsa Mesih'e iman etmemiz gerekir. Ona iman eden her kişinin tüm günahları ama tüm günahları bağışlanır ve o kişi Tanrı'nın çocuğu durumuna getirilir.
İsa ona iman edenler hakkında işte ben ve Tanrı'nın bana verdikleri çocuklar diyor. İsa'ya iman eden bu çocuklar kardeşim, bizler etten ve kandan olduğumuz için İsa ölüm gücüne sahip olanı yani iblisi ölüm aracılığıyla etkisiz kılmak üzere onlarla aynı insan yapısını aldı. İnsan olarak dünyaya geldi. Bunu ölüm korkusu yüzünden yaşamları boyunca köle olanların hepsini özgür kılmak için yaptı. İşte İsa Mesih'e iman ettiğimiz anda tüm korkularımızın ve endişelerimizin anası olan ölüm korkusu ortadan kalkıyor. Neden? Çünkü İsa bize sonsuz yaşamı veriyor. Ölsek bile yaşayacağız biz. Aden bahçesinde atalarımız olan Adem ile Havva'yı aldatan ve onların sonunda ölmelerine neden olan iblis artık bize dokunamaz. Çünkü İsa ölüm gücüne sahip olanı yani o iblisi ölüm aracılığıyla etkisiz kıldı. Kendi ölümü aracılığıyla böyle yaptı. Sen bunu kendi hayatında tecrübe ettin mi kardeşim? Etmemişsen şimdi şu anda İsa'ya iman edip tüm hayatını onun ellerine teslim edebilirsin. Bunu yaptığın anda hayatın tümüyle değişecektir. Kendini her zaman onun güçlü kolları içinde güvende hissedeceksin.